Bu dizelere göre Türk milleti anlayışlarından hangilerine sahiptir? Anadolu imecesi. Veriyoruz paşam, ben Nevşehir çarşısından gelme bir çarığım, giysin beni piyade. O giydikçe ısınır toprak, ayaklarım üşümez. Al benim son çarığımı, giysin beni topçu neferi. Kış gelen de ayakları donmasın, aman paşam, bir şey olmasın, çıkardım gömleğimi veriyorum. Kılıç salsın giyen de süvariler. Yaz sıcağında Ağustos güneşinin ellerinden terlerini alsın. Ceyhun Atuf Kansu, Sakarya Meydan Savaşı. Bir kere milli birlik ve beraberlik vurgusu genelinde var, biri aldım. Fedakarlık kesinlikle var, benim son çarığımı diyor, ikiye aldım. Beraberlik 1 ile 3 birbirini destekler nitelikte ama milli egemenlik demokrasiyle ilgilidir. Dolayısıyla da ilgisi yoktur şiirle. Bu noktada doğru cevabımız C şıkkıdır. Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi'nde yaptığı bu konuşmaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yeterli şartlar ve araçlara sahip oluncaya kadar geçecek savaş günlerinde bile dikkatlice hazırlanmış bir eğitim programı oluşturmaya, var olan eğitim teşkilatımızı bugünden daha yararlı bir faaliyetle çalıştıracak ilkeleri hazırlamaya zaman ayırmalı ve çalışmalıyız. Şimdiye kadar sürdürülen eğitim yöntemlerinin milletimizin tarihi geriliğinde en önemli etken olduğunu inancındayım. Onun için bir eğitim programından söz ederken eski devrin batıl inançlarından ve yaratılış özelliklerimizle hiç de ilişkisi olmayan yabancı düşüncelerden, doğudan ve batıdan gelebilen etkilerden bütünüyle uzak bir kültürden söz ediyorum. Bir, çağdaş ülkelerin örnek alınması gerektiği. Hayır, bununla ilgili bir şey söylenmemiş. İki, mevcut eğitim sisteminin faydalı olmadığı. Evet, bundan açıkça bahsedilmiş bu şekilde. Her yönüyle milli olan bir eğitim hedeflendiği, savaş şartlarının ülkeyi eğitimden uzaklaştırdığı. Buna dair de herhangi bir şey yok. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Maarif Kongresi'ne katılan öğretmenlere seslenişinde şunları söylemiştir. Büyük tehlikeler karşısında uyanan ulusların ne ölçüde kararlı olduklarına tarih tanıklık etmektedir. Silahlarıyla olduğu gibi kafasıyla da savaşmak zorunda olan ulusumuzun birincisinde gösterdiği üstün gücü ikincisinde de göstereceğine hiç kuşkum yoktur. Ancak bu doğuştan gelen yetenekleri geliştirebilecek bilgilerle donatılmış yurttaşlar gerekir. Bu ödev de sizlere düşmektedir. Bu açıklamadan hareketle hangisine ulaşılabilir?
Eğitimdeki başarının savaşlardaki başarıyla ilgili olduğu vurgulanmıştır. Hayır, ilgisi yok, ondan bahsetmiyor. Aksine Mustafa Kemal şunu söylüyor. Sizden beklentilerimiz şudur şeklinde. B. Savaş döneminde öğretmenlere daha fazla ihtiyaç duyulmuştur. C. Öğretmenlerden beklentilerin neler olduğu ortaya konulmuştur. Doğru cevaptır. Dolayısıyla da doğru cevabımız C şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Maarif Kongresi'nin savaş koşullarından etkilendiğini göstermektedir? İlerleyen yıllarda izlenecek eğitim politikalarının belirlenmesi açısından büyük önem taşıyan Maarif Kongresi, Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın gölgesinde toplanmıştır. A. Kongrede çocukları hayat içinde başarılı olacak bir kabiliyette yetiştirmek için bir programın hazırlanmasına ihtiyaç olduğu belirtilmiş ve 4 sene olan ilköğreniminin 5 seneye çıkarılması uygun görülmüştür. Bu, milli eğitimle ilgili kendi içinde aldığı bir karardır, yani eğitim kapsamında. B. Kongre, okul ve öğrenci mevcudunu tespit etmek, bu konuda yapılması gereken çalışmaları belirlemek ve eğitime milli bir yön verme amacıyla toplanmıştır. Bu da yine aynı şekilde iç tüzükle ilgili bir şey. C. Atatürk bu kongrede eğitim, bilim, kültür alanındaki düşüncelerini, yapılacak inkılapların esaslarını ve öğretmenler için neler düşündüğünü anlatan tarihi bir konuşma yapmıştır. Yine aslında eğitim kongresi fakat savaş koşullarından etkilendiğini gösteren bir madde aradığımız için eledik, 3 maddeyi de. D. 15 gün sürmesi planlanan kongre Yunan saldırısının Ankara'ya yaklaşması nedeniyle birinci haftanın sonunda bitirilmiştir. Yani savaş kongreyi etkilemiştir olumsuz yönde. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre Maarif Kongresi hakkında çıkarımlarından hangileri yapılamaz? 18 Temmuz 1921 tarihli Hakimiyet Milliye Gazetesi Maarif Kongresi ile ilgili şu habere yer vermiştir. Cephelerde İstiklal Ordusu Yunan'la mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyet var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallimler ordusu da cehalet ve zulmü kovacak. İki hizmetinde aynı anda tecellisi yüce bir tesadüftür. Şimdi hangisi yapılamaz diyor. Cahillikle mücadele etmeyi amaçladığı net bir şekilde söylenmiş. Milli ordu ile benzeri hedeflerin olduğu, her ikisi de biri düşmanla biri cehaletle savaşıyor ifade edilmiş. 3. Savaş döneminin şartlarından olumsuz etkilendiğine dair yukarıda bir bilgimiz yok. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.
Buna göre başkomutanlık yasasıyla durumlarından hangileri amaçlanmıştır? Kütahya-Eskişehir Savaşı'nda yaşanan başarısızlık mecliste karamsarlığa yol açmış, başarısızlığın sorumlusu aranmaya başlanmıştı. Başarısızlığın nedeni olan kişi olarak isim vermeden Mustafa Kemal'e yönelik eleştiriler yapıldı. Mersin Milletvekili Selahattin Bey Mustafa Kemal'in adını söyleyerek ordunun başına geçsin dedi. Mustafa Kemal bu tartışmalardan sonra başkomutan olmayı kabul etti ancak beklenen yararın sağlanması ve ordunun yeniden güçlenmesi için hızlı karar alıp uygulaması, bu nedenle de geniş yetkilerle donatılması gerektiğini söyledi. Meclis 5 Ağustos 1921'de Başkomutanlık yasasını kabul etti. Bu yasa ile Mustafa Kemal başkomutan oldu. 3 aylık bir süre içerisinde meclisin bütün yetkilerini kullanabilecekti. Meclis gerekli gördüğü takdirde bu süre dolmadan verdiği görev ve yetkileri geri alabilecekti. Başkomutanlık yasası ile ilgili hangisi amaçlanmıştır? 1. Kütahya-Eskişehir Savaşı'nın sorumlusunun belirlenmesi. Bu savaştan sonraki mecliste yaşanan tartışmanın konularından birisidir. Dolayısıyla da yasayla ilgisi yok. 2. Meclisin yetkileri kullanarak ordunun süratle toplanması, yani kısa zamanda karar alıp uygulamak adına çıkarılan bir kanundur. Dolayısıyla 2'ye aldım. 3. Meclisin yetkilerinin süresiz olarak Mustafa Kemal'e verilmesi. Hiç bundan söz etmiyor. Sadece 3 aylık olduğunu, gerektiğinde de alınabileceği söylenmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu maddelerle ordunun ihtiyaçlarından hangileri karşılanmaya çalışılmıştır? 7-8 Ağustos 1921'de Tekalifi Milliye Emirleri adı altında yayımlanan bildiride yer alan hususlardan bazıları şunlardır. Şehir merkezleri, kasabalar ve köylerdeki her ev birer kat çamaşır, çorap, birer çift çarık hazırlayarak komisyona teslim edecektir. Eldeki buğday, saman, un, arpa, fasulye, bulgur, nohut, mercimek, kasaplık hayvan, şeker, gaz, pirinç, tuz, zeytinyağı, çay stoklarından yine %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konulacaktır. Şimdi bakalım, giyinme var ilk maddede söylenmiş. Cephaneden bahsetmiyor. Beslenme ile ilgili de çok net bir şekilde cümlelerimiz var. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır.
15 Temmuz 1921'de Ankara'da toplanan Maarif Kongresi'nin ardından şu sonuçlar ortaya çıkmıştır. Buna göre kongrede ifadelerinden hangileri amaçlanmıştır? O zamana kadar uygulanan ilköğretim programlarının uygulanabilir olmadığı, 6 senelik okullarda okutulan birçok derse ihtiyaç olmadığı, halkın ihtiyaç duyacağı programlarda yetinilmesi gerektiği belirtilmiştir. Çocukların hayat içinde başarılı olacakları kabiliyette yetiştirilmesine imkan sağlayacak bir programın hazırlanması ve 4 sene olan ilköğretimin 5 seneye çıkarılması uygun görülmüştür. Köylü ve kentlilerin ihtiyaçlarının farklı olması sebebiyle ilkokul programlarının buna göre ayrı ayrı düzenlenmesi kararı alınmıştır. Şimdi bir kere ihtiyaç duymadığı derslerin çıkarılması gerektiğinden bahsediyorsa sadeleştirme var. Biri aldık. Yaşam ile bağlantılı olma. Hayat içinde başarılı olacakları diyor. Dolayısıyla 2'yi de aldım. İlkokul programında birliği sağlama. Aksine ilkokul programında ayrı ayrı düzenleme istemiş. Dolayısıyla 3. bilgiyi alamayız. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Buna göre basın tekalifi milliye ile ilgili Türk halkını aşağıdakilerden hangisine davet etmiştir? Hakimiyeti Milliye Gazetesi 9 Ağustos 1921 Hamiyetli halkımıza. Memleketten alçak düşmanı kovmak ve askerler cephede kanlarını dökerken halkın da varını yoğunu ortaya koyması gerektiğinden bahsetmiş ve hükümetin istediklerinin bir an evvel yapılmasını istemiştir. Açık Söz Gazetesi 10 Ağustos. Tekalifi Milliye. Cephede canla başla mücadele eden ordunun ihtiyaçlarının neler olduğundan bahsederek bunların acil olarak halk tarafından el birliğiyle karşılanması gerektiği üstünde durulmuştur. Dolayısıyla dayanışmanın ön plana, birlik beraberliği ön plana çıkaran iki haberden bahsediyoruz. Bu noktada baktığımızda şıklara doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre Türk milleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türk milleti Mustafa Kemal tarafından hazırlanan Tekalifi Milliye emirlerine büyük ilgi gösterdi. Türk milleti yurdunun işgalden kurtulması için bu yükümlülükleri emir verildiği için değil, gönüllülükle bağışladı. Sadece bir çift patiği olan onurlu Türk kadını kendi ayaklarını çıplak bırakıp ordudaki askerinin ayağını ısıtmak için gönderdi patiğini. Verilen her kuruş, bağışlanan her mal bu milletin ümidini yansıtıyordu. Kurtuluş Savaşı'na olan inançlarını dosta düşmana gösteriyordu.
Bir kere kararlı yapıda olduğu çok net ortada. Tek çorabını bile vermiş. Vatan sevgisine sahip, kesinlikle bağımsızlığa önem vermeseydi bu vatan için mücadele etmezdi. Kesinlikle bölgesel kurtuluştan söz etmiyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır.